Yeşilay Cemiyeti Adıyaman Şube Başkanlığı tarafından onuncu Yeşilay Bisiklet Turu düzenlendi. Yeşilay Cemiyeti Adıyaman Şube tarafından onuncu Yeşilay Bisiklet Turu etkinliği çerçevesinde kent merkezinde yaklaşık on kilometrelik bir mesafe katledildi.
Çek çek hadi bakalım.
Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Yeşilay Adıyaman Bölge Koordinatörü Hakan Özöncel, Yeşilay Cemiyeti Adıyaman Şube Başkanı Efkan Ketence, sporcular, vatandaşlar ve çok sayıda kişi katıldı. Fiziksel aktivitenin yararları konusunda toplum bilincini oluşturmak, iyi uygulamalara dikkat çekmek, sağlıklı davranışları ve yaşam tarzlarını teşvik etmek için düzenlenen bisiklet turuna katılan onca kişi doyasıya güzel zaman geçirdi.
Bu bisiklette bir gün, birkaç gün yapsaydım, bilseydim. Yorgunluk var mı Sayın Valim? He? Yorgunluk var mı? Yok canım, o kadar da değil, o kadar yaşlı mı görünüyorum? Yok efendim.
Adıyaman Valiliği önünde başlayan ve on kilometre yol katledilen bisiklet turu sonrası tura katılanlar, Adıyaman Valiliği önünde yeniden bir araya gelerek hatıra fotoğrafı çektirdi. Yapılan bisiklet turuyla ilgili açıklamalarda bulunan Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Adıyaman'da gelenekselleştirilen Yeşilay Bisiklet Turu'na hep birlikte katıldıklarını belirtti.
Ee, Adıyaman'da gelenekselleşen Yeşilay bisiklet etkinliğine bugün hep birlikte katıldık. onuncusu düzenleniyor bu yıl. Çok keyif aldık. Gençlerimizin yanında olduk. Onlarla bisiklet sürdük. Sadece bisiklet değil, her alanda gençlerimizle birlikteyiz. Onların zararlı alışkanlıklardan korumak için sporu her zaman destekliyoruz, destekleyeceğiz ve onlarla birlikte gerekirse spor yapacağız. Onların yanında olacağız, kalbinde olacağız, gönüllerinde olacağız. Her etkinliklerinde onlarla birlikte olacağız.
Bugün bisiklet turu etkinliğine katıldık. Birçok katılım oldu. Gayet güzeldi. Çok fazla katılım oldu. Evet, kesinlikle spor fazla, fazlasıyla yaygınlaştırılmalı. Herkes tarafından özendirilmeli. Ve bugün de sporun ne kadar yaygınlaştırıldığını, spora ne kadar önem verildiğini gördük. Çok teşekkür ederiz halkımıza.
Bisiklet etkinliği vardı. Duyduk, biz de katıldık. Çok güzel bir etkinlikti bizim için. Sayın Valimiz de e, bayağı tempoya ayak uydurdu. E, katılan herkese teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlikti bizim için.
Yani çok güzeldi, çok e, yoğun geçti. Biraz yorucu, biraz heyecanlı. Bayağı dinlenme oldu. yediden yetmişe herkes katıldı. Çok güzel bir etkinlik oldu. Bu kadar katılımın olacağını düşünmüyorduk ama çok fazla katılım aldık.
Bugün Yeşilay e, bisiklet turu etkinliği vardı. Biz de katıldık. yediden yetmişe herkes gelmişti. E, sporcuyum. Ben bile çok yoruldum gerçekten ama sağ olsun büyüklerimiz olsun, küçüklerimiz olsun çok güzel eşlik ettiler. Hepsine teşekkür ederiz. Ben de geldiğim için çok mutluyum. Yeşilay'a teşekkür ediyoruz.